Özellikle romantik ilişkilerde de kişiler kendilerini affedemiyorlar.
Hı hı.
Ee, bir gün uçak yolculuğu yapıyorum İngiltere'den Kıbrıs'a doğru. Ee, şöyle düşünün, ben pencere kenarında oturuyorum. Ortadaki koltuk boş. Ee, koridorda da bir hanımefendi oturuyor. Hani bazı yolcuları hissedersiniz ya, böyle etrafa bakar, konuşmak ister, merhaba dedi, nereye gidiyorsunuz vesaire.
Hı hı.
Ee, sonra üçüncü dakikada mesleğimi öğrendiği anda, zaten mesleğimi öğrenir öğrenmez anlatmaya başladı.
Eyvah, evet.
İşte kendisi İngiltere'de yaşıyormuş. Üç yıl önce e, nişanlısı onu aldatarak ayrılmışlar. O nişanlısı için ne imkanlar yaratmış, kendisine çok kızıyor bununla ilgili, çok pişman. Ama işte o kişi onunla evlenmek yerine beş yılını vermiş, evlenmek yerine gidip başkasıyla evlenmiş. Bunları soluksuz bir şekilde anlattı. Ee, ve dedi bunları unutmak için Kıbrıs'a tatile gidiyorum.
Hımm. Hı hı.
Ben de ona şöyle sordum. Ee, peki dedim, bu kişiyle hala görüşüyor musunuz? O ana kadar dinlemediğimi düşünüp sorunun amacını anlamadan çok kızdı bana.
Hı hı.
Aslanım olur mu? Ben böyle bir insanla görüşür müyüm dedi. Ben de ona şunu sordum.
Hı hı.
Peki görüşmeyi düşünüyor musunuz? Asla dedi. Peki görüşmediğiniz, asla görüşmeyeceğiniz bu insan neden yaklaşık yarım saattir aramızda oturuyor?
Hımm.
Affedemediğimiz insanları, sevdiğimiz insanlara kıyasla çok daha fazla düşünürüz ve her yere onları yanımızda götürürüz.
Hı hı. Hı hı, doğru.
Bu yüzden affetme terapisi çok önemli. Yani insanlar diyorlar ki hatta tam tersi asla affetmeyeceğim diyor. Ama bu şunun gibi, zehiri siz içiyorsunuz ve bir başkası ölsün istiyorsunuz.
Hı hı.
O kişinin haberi bile yok.
Evet.